Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde AYT Matematik'te parabol sorusuyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: gx eşittir x kare eksi x artı k, k bir gerçel sayı olmak üzere. Fonksiyonunun grafiği x eksenini birbirinden farklı a ve b apsisli noktalarda kesmektedir. Yani bir koordinat sisteminde iki farklı noktamız var. A, B diyeceğiz. Burada grafiğimiz kesmektedir. Tabi görüntüyü parabola bakarak da oluşturuyorum. Örneğin baş katsayısı pozitiftir. O yüzden kollar yukarı doğrudur. Ve düzgün çizelim. Buraya A diyelim, B diyelim. Şöyle bir parabol oluşturalım. Buradaki gx'in formülü kökleri verilen parabol formülü x eksi a çarpı x eksi b şeklinde. Biz denklemlerden yola çıkalım. Kökler toplamı diyelim. A artı b kökler toplamı eksi eksi 1 bölü 1'den 1 yapacaktır. Kökler çarpımı k bölü 1'den k yapacaktır. A artı b 1'e eşittir. Her tarafın karesini aldığım zaman a kare, b kare, 2ab durumu oluştu. G'nin içinde bu ifade isteniyor. A kare artı b kare isteniyor. AB'yi de biz k olarak bulmuştuk. Şurayı da k olarak bulmuştuk. O zaman soru a kare artı b kare 1 eksi 2k. Yani G'de 1 eksi 2k isteniyor bizden. Denklemin neredeyse tamamı verilmiş. Sadece k bilinmiyor. Yazalım x'in karesi 1 eksi 2k'nın karesi eksi x 1 eksi 2k artı k. Yazdığımda sonuç 14 çıkar. İşlemleri yapalım. 1 eksi 2k'nın karesi 4k kare eksi 4k artı 1. Burada eksi 1 artı 2k artı k durumu var. Düzenleyelim. 4k kare eksi 4k artı 3k eksi k kaldı. Birler gitti. 14'ü diğer tarafa attım. Eksi 14 oldu. Eşittir 0. Bunu şöyle ayıralım. 4k'ya k diyelim. Eksi 14'ü de şuraya eksi 2 gelsin. Eksi 8k versin. Buraya da 7 gelsin. 7k versin. Yazarken de düz bir şekilde yazıyoruz. 4k artı 7 k eksi 2. Denklemi 0 yapan değerler bunlar. Yazalım k'nın eksi 7 bölü 4 değerini, bir de k'nın 2 değerini tek tek deneyelim. K'nın iki tane değeri var. Onları bulmaya çalışacağız. Soru bizden g k'yı istiyor. K'nın karesi eksi k artı k olacak. Yani k'nın karesi olacak. Ben k yerine 2 yazdığım zaman 2'nin karesi 4 oldu. K yerine eksi 7 bölü 4 yazdığım zaman eksi 7 bölü 4'ün karesi de 49 bölü 16 oldu. İki tane cevap var. Peki hangisi doğrudur? Yani her ikisi de şıklarda mevcut şu anda. O zaman ilk verilen ifadeye bakalım. İlk verilen ifade fonksiyonun grafiği x eksenini birbirinden farklı A ve B noktalarında kesmektedir. Şöyle iki farklı noktada kesmesi için delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. Onu da deneyelim. Sonra işlemlerimize bakalım. Şöyle diyelim. Delta büyük sıfır için b kare eksi 4ac eksi 1'in karesi 4 çarpı 1 çarpı k büyük 0 olması gerekiyor. Bunu diğer tarafa attığım zaman 1 büyüktür 4k. 4'ü de böyle olarak attım. 1 bölü 4 büyüktür k. Yine k'nın değeri 1 bölü 4'ten küçük olması gerekiyor. O yüzden şu iki cevabı elendi. Şurası gitti. Geriye ne kaldı? Geriye 49 bölü 16 kaldı. Cevap D şıkkıdır burada.